Merhaba arkadaşlar. Bugünkü derece sorumuz bir çember sorusu. Sorumuz üç dört beş yayınlarından. Benim geçen sene üç dört beşe verdiğim çok güzel bir soru. Yazarken çok hoşuma gitti. Gerçek hayatta olan bir kilit sistemi bu arkadaşlar. Şimdi diyor ki büyük çemberle küçük çember iç içe girmiş ama burada kritik bir cümle var. Büyük çemberin yayı küçük çemberin merkezinden geçiyor. Sorunun sözel kısmını okuyun. Bu neden çok önemli? Bakın bunu uzattığımız zaman şu yayı şöyle uzattığınızı düşünün. Bu yayımız küçük çemberin merkezinden geçiyor. Bir çember diğer çemberin merkezinden geçiyorsa yarıçap çalışmanızı bekler. Nasıl yani? Burayı biraz büyütelim. Çalışma alanımız burası. Da daha böyle yay gibi çizeyim. Şöyle gerçekçi bir görüntü olsun. Evet. Burada bir yerde şöyle merkezimiz var. Evet, yarıçap çalışıyorum. Bakın şuraya yarıçap çalıştım. Burada yarıçap çalıştım. Gençler, çemberler birden fazlaysa çemberleri ayrı ayrı düşüneceksiniz. Yani şuradaki açımız alfa diyelim. Küçük çember için bir merkez açı iken bakın şu yayı görüyor. Öyle değil mi? Bu alfa ise bu da alfa olacak. Büyük çember için buradaki alfamız çevre açı oluyor. Çünkü bakın büyük çemberin üzerinde olduğu için burası bir çevre açıdır. Burada ne olacak? iki alfa olacak arkadaşlar. Yazalım bu dediklerimizi. Merkez açı olduğu için bu yayımız alfa. Çevre açı olduğu için büyük çemberde alfamız. Bu yayda ne olacak arkadaşlar? iki alfa olacak. Şimdi sorunun Türkçesine tekrar dönelim. Ne vermiş burayı? Şekil ikide kilit açıldığında büyük parçanın yay ölçülerinin toplamı dört yüz elli derece olmalı, olmuştur diyor. Neresi dört yüz elli derece olmuş? Şu yayla buradaki yayın toplamı dört yüz elli dereceymiş. E biz az önce şuradaki yaya alfa yazdık. Öyle değil mi şurada? Buradaki yaya da ne yazdık şekil birde? iki alfa yazdık. Yani bizim üç alfa dediğimiz aslında dört yüz elli derece. Oradan da alfamız yüz elli oldu. Bu da cevabı çıkarmam için yeterli. Çünkü buradaki şu alfamız yüz elli derece ise geriye kalan şu yayımız üç yüz altmışa tamamlarsak iki yüz on derece olur. Zaten bize de büyük çemberin dışında kalan şu kısmın alanını soruyor. O da iki yüz on derece oldu. Güzel bir soru. Çok zor değil ama, e, önemli bir sorudur. Kendinize iyi bakın. Geometriyle kalın. Hoşça kalın.